Merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Hello Neighbor Bilgini Ultimate modu tanıtıyorum. Arkadaşlar, şöyle bir şey bu. Buradan atıyorum, şimdi bunu açıyorsunuz. Buna giriyorsunuz. Buradan bir fotoğraf çekiyorsunuz. Bu telefon güncellemesi. Buradan sonra bu fo- çektiğiniz fotoğraf burada gözüküyor. Dur, hangi tuşla? Burada gözüküyor. Sonra müzik var mesela. Böyle birkaç çeşit müzik oluyor. Telefon güncellemesi böyle. Burada da bir tane bilgisayar var. Bilgisayar güncellemesini de ayrı bir videoda anlatırım arkadaşlar. Bilgisayarın içinde YouTube'a falan gidebiliyorsun ama kendi bir şeylerini yapabiliyor falan filan. Değişik bir şey. İkincisi arkadaşlar. Çok, bu daha da güzel bir şey. Şimdi şuradan bir şey gidiyor. Buradan istediğini seç. Hangisini gidelim? Skeleton giymek gidelim. Bakalım nasıl bir yer. My super ultra O B is more. Don't come back a bit later. Burası mesela kapalı şu an. Buraya hiç düzenlememişler. Şimdi neyse, boş verin. Bu stop'a gidiyoruz. Ice cream truck. Tada! Dondurmacı Rod. Hem de dondurma satıyor. Ve burada dondurmacı Rod'umuz da var. Şurası neymiş? Arcade'ymiş. Bunlar var böyle. Böyle bir güncelleme arkadaşlar. Gezebiliyorsunuz, ediyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Ben zaten bir şey anlatmak istemiyordum çok.
Böyle bir güncelleme yapmışlar. Kısaca bir göstereyim dedim. Virgin Ultimate Mod Steam'de Hello Neighbor'ınız varsa Steam'de atölye bölümünden ala ücretsiz indirebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar. Aşağıdan unuttuysanız videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok hızlı görüntülenme kazanıyoruz ama abone biraz yavaş kazanıyoruz. Arkadaşlar yeni video gelecek arkadaşlar. Size kalpler yolluyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Ve